Herkese selamlar arkadaşlar. Sadece iki hareketle arka kol kaslarımızı evde nasıl geliştirebiliriz? Sizlere şimdi göstereceğim. Çok basit hareketler. Zaten az çok aşinasınız şınav hareketinden. Arkadaşlar, ellerimizi omuz genişliğinde şu şekilde yerleştirdik. Şınav pozisyonu alıyoruz. Dik durduk arkadaşlar. Şu şekilde aşağı doğru indik. Kendimizi yukarı doğru itiyoruz. Kollarımızı yana doğru açmıyoruz kesinlikle. Şu zaten görmüş olduğunuz gibi arka kol kaslarım aktif bir şekilde çalışıyor. Evet. Evet. Derman kalmadı kollarda. Arkadaşlar, hareketi ilk başlarda gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde yaptım. Normal olması gereken formda yaptım. Sonlara doğru, mesela 12. 15. tekrarlara doğru tabii ki kollarda güç bitiyor. Zayıfladığı için pump şeklinde, yarım şeklinde sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Kollarınızı dışarı doğru açmıyorsunuz. Omuz genişliğinde açık elleriniz. Kendinizi iterken nefes veriyorsunuz. İlk hareketimiz bu şekildeydi. İkinci hareketimiz de zaten ilk hareketimize benziyor. İkinci hareketimiz biraz daha zordur. Elmas tutuş yapıyoruz. Şınav pozisyonu aldık tekrardan. Bu. 1. Yukarı doğru kendinizi itin. İterken nefes verin. 2.
mesutertüzün.com.
3. 4. 5. 6. 7. 8.
Arkadaşlar, bütün videolarımda söylemiş olduğum gibi hareketi ne kadar basit hareket olursa olsun hareketi yavaş yaptığınızda o hareket çalıştırmak istediğiniz adaleyi en iyi şekilde çalıştıracaktır. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben normalde tek yatmada 100'e kadar şınav çekiyorum. Ama hareketi doğru formda, yavaş bir şekilde hissettire hissettire, sıka sıka yaptığın zaman hareketten çok iyi verim alıyorsun. 10 tekrar bile yapsan, 15 tekrar bile yapsan hareketten çok iyi verim almanı sağlıyor. Arkadaşlar, yorum kısmına video isteklerinizi yazmayı kesinlikle unutmayın. Video isteklerinizi yazın. Ben de sizin istediğiniz tarzda yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Yaza formda girmek, kilo vermek, kilo almak, vücut geliştirmek isteyenler. İmkanlarınız ne olursa olsun evde dumbbell'la, direnç lastiğiyle, vücut ağırlığıyla olsun sizin imkanlarınıza göre antrenman programlarınızı, beslenme programlarınızı ve WhatsApp üzerinden danışmanlık hizmetinizi sağlıyorum. Danışmanlık süresince aklınıza takılan her şeyi benimle irtibata geçerek sorabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz konular hakkında. Detaylı bilgi için www.mesutertuzun.com adresinden detaylı bilgi alabilirsiniz. Sen de Team Mesut Ertüzün'e katıl ve değişime başla.